Evet, Londra'dan Metin Güneş'le beraberiz. Metin, Londra'da durum nasıl? Vaka sayısı nasıl? Alınan önlemler nasıl? Nasıl gidiyor Londra?
Hakan, bugün Anneler Günü İngiltere'de değişik bunların Anneler Günü kutlamaları her şeylerinde olduğu gibi. Hava alışılmadık bir şekilde güneşli bir gün, tam dışarı çıkma havası ama insanlara evinizde oturun, annenizi dahi ziyaret etmeyin, internet üzerinden görüntülü görüşme yapın annelerinizle deniyor ve milyonlarca insan evlerine kapanmış durumda şu anda. Son ölü sayısı 233, virüse yakalananların resmi sayısı ise 5000'in üzerinde olarak.
Londra ağırlıklı mı? Londra ağırlıklı mı? Ölümler ve vakalar.
Londra ağırlıklı, sıcak nokta Londra. Yakalananların sayısı 5000'in üzerinde olarak açıklanıyor ama bu resmi rakam, asıl rakamın bunun 10 katı civarında olduğu tahmin ediliyor.
Oo, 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 oo.
Bugün sağlık sistemi 1,5 milyon kişiye mektupla çağrı yaptı. Bunların arasında kanser hastaları var, hamile kadınlar, işte solunum yolu rahatsızlığı olanlar ve daha birçok hastalıktan muzdarip olanlar. Bu insanlara 12 hafta boyunca evinizden dışarıya çıkmayın diye çağrı yapılıyor.
12 hafta.
12 hafta, evet. Gerçekten de hepimiz, yani siz Türkiye'dekiler de öyle, hayatımız boyunca gördüğümüz en zor günlerle karşı karşıyayız. Avrupa Birliği ülkeleri, Hakan, ortak pazar, ortak pasaport, ortak o para kullanan Avrupa Birliği ülkeleri sınırları yeniden tesis ediyor.
Gerçek.
En son Almanya ile Polonya arasındaki sınırın kapatıldığını öğrendik. İngiltere'de de eğer insanlar bu evden çıkma çağrılarına uymazlarsa İtalya'nın durumuna düşmekten korkuyorlar. Bu sadece İngiltere için değil, Türkiye için de söz konusu. İtalya'nın süper bir sağlık sistemi var veya vardı. İngiltere'ninkinden en azından çok daha iyiydi diyor uzmanlar. Eğer salgın İngiltere'de de aynı boyutlara çıkarsa sağlık sisteminin tamamen çökmesinden korkuluyor. Hakan, bu her kriz beraberinde fırsatçıları ve vurguncuları da üretiyor. İngiltere'de de vurguncular var ama ne yazık ki bunların çoğu bizim kendi vatandaşlarımız.
Türkler. Neyi vuruyorlar ya?
Evet.
Şimdi büyük süpermarketlerde fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. Hatta bazıları zor durumdaki müşterilerine jest olsun diye fiyatlarda indirime bile gittiler. Ama bizim vatandaşlarımızın işlettiği o daha küçük çaplı Türk bakkallarında fahiş fiyat artışları var. İçme suyundan el celine, beyaz peynirden zeytine dek hemen her ürününün fiyatını acımasızca arttırıyor Türk bakkalları. Fiyatları 2'ye 3'e katlıyorlar. Yani onlara da yazıklar olsun diyelim buradan.
Anlıyorum. Peki Metin, eklemek istediğin bir şey yoksa teşekkür ediyorum.
Evet.
Sana da kolay gelsin, bize de kolay gelsin.
Şunu ekleyeyim en son Hakan. İngiltere hükümeti bu kriz sırasında kilit rol oynayacak meslek dallarını belirledi. Bu insanlara her türlü kolaylık sağlanacak. Kim bunlar? Sağlık sektörü çalışanları en ön saflarda elbette ama doktorlar ve hemşirelerden sonra en önemli meslek dalları milletvekilleri, bankacılar, iş adamları, avukatlar filan değil. Bu kritik meslek dalları süpermarketlerde rafları dizenler, gıda nakliyesinde faaliyet gösteren sürücüler, temizlik görevlileri, öğretmenler. İşte bu da bu krizde kimin daha hayati rol oynadığını gösteriyor. Oysa daha bundan birkaç hafta önce İngiltere İçişleri Bakanı Brexit sonrası Avrupalı düşük kalifiye işçilerin İngiltere'ye gelmesine izin vermeyeceklerini söylemişti. Şimdi fikrini değiştirmiş olmalı.
Peki, teşekkürler Metin Güneş. Fenerbahçe maçı da yok. Ligler iptal. Sen evde ne yapıyorsun bilemiyorum. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Zor oluyor ama okumaya çok zaman kalıyor. O da bu işin iyi tarafı.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ha Metin.
Heh.
Tamam. Çok teşekkürler.
Tamam usta, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Hadi görüşürüz.